Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap videosu çekiyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizim hakkımızda merak ettiğiniz sorular.
Evet.
Yanımda moruklar var. Hoş geldiniz moruklar.
İçin.
<laughs>
Hadi yapalım, başlayalım.
Evet.
Başka?
Ben soruyorum. İlk önce isminiz.
Evet.
Ben
Evet ablam adını en son söyledi.
<laughs> Hadi sen de lan.
Yani ben söyleyeyim, benim adım.
Zehra.
Yürüyün içeri.
<laughs>
Hayır. Ya Zehra abla adım ne diyor ya? Ablasının arkadaşlar Zehra.
Evet.
Fıçıl senin adın ne?
Mehmet Ali. Öyle.
Ben Mehmet'e gerçekten de Fıçıl diyorum arada.
Aynen ben de.
Sırada Mucize.
Ablamın adı.
Ne?
Hadi abla söyle adını.
<laughs> Ablam iki tane isim var arkadaşlar. Birisi Ayşe, birisi Yağmur. Biz daha çok ablama Ayşe diyoruz. Yani Ayşe abla diyoruz.
Arkadaşlar Ayşe ablam.
Ama biz...
Alo, beni duyun.
Heh.
Ayşe ablam Ayşe ismini sevmiyor. O yüzden kendini takmak. Yağmur bir abla. Niye adını sevmiyorsun abla?
Çok kötü, çok çirkin.
Bunu da böyle cevaplandırmış olduk. Kendi burada canım.
Sıra kimde?
Hangi sınıfa gidiyorsunuz?
Ben desem.
Al sana Allah.
Ay ben diyecektim, durun ya.
Hadi.
Evet, yaşın kaç? Vampir 17. 15. Fıçıl senin yaşın kaç?
10.
Benimki 12.
<laughs>
Karar verdim çünkü Fıçıl 10 yaşında oluyorsa ben 12 yaşında oluyorum. Mehmet ne zaman büyürse ben de büyüyorum.
Verdim yaşına.
<laughs> Evet ama son bakayım.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Duyulmuyor. Bağır.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Sakin ol. Evet.
4. Ama pardon 5'e geçtim.
Beşe geçtim manyak.
5. sınıf yani sen?
Lise 1'e geçtim. Yaşasın.
Ya insanlar şöyle düşünebilir.
Okulda oldum.
Şu kadar küçük ve moruk bir insan içinde lise 1'e giden bir kız.
Ben lise 1'e giden bir kreş çocuğuyum.
<laughs>
Evet yani.
Armut ya düştü.
Bana açıklık getireyim, ben 12 yaşındayken sınıfa gidiyorum çünkü arkadaşlar ben
<laughs>
<laughs> erken gittim.
Torpille kız oldu.
Erken gitti.
Verdim.
Erken gittim okula arkadaşlar. Anladınız?
Anladık.
Şimdi Ayşe abla, hangi moruk mağazasından geliyorsun?
Hayır hayır.
LC Waikiki Moruklar Mağazası'ndan.
<laughs> Sen?
Hayır. Güzel bir soru sor ya, bu ne?
Hayır ya, eğlenceli olsun.
<laughs> Gırgır yapalım ya hadi.
Ha, ben Muruk sahibinin kurucusunun kardeşi olarak Neri Surat giyiniyorum.
Nil'in surat giyiniyor.
Mehmet.
Ben de izlerden.
Hayır şey sen şeyden gülmüyorsun.
Ne?
Kanla bıçak.
Ne be?
Kanla kurban bıçak.
<laughs>
Hadi.
Hadi sor.
Ben soruyorum. İlk hesabınızın adı. İlk. Şimdi insanlar şöyle düşünüyor. Acaba bunlar 20 tane hesap mı? <laughs>
Fıçıl.
Fucus Cihelt değil mi?
Evet.
Benimki Zehracık'tı. Ablam sadece bir kere hesap açtı arkadaşlar. Türk Vampiri başka hiç açmadı.
Ama hesabım neydi? Türk Vampir 17 ben sonra yaptım.
Ha doğru ama o sen ama hesap değiştirmedin ki sen, ben hesap değiştirdim.
Ama hesap değiştirmedim.
Mesela
Arkadaşlar öyle bir kerizdik ki hesap değiştirin ya bir sus ses ol be. Öyle bir kerizdik ki hesap değiştirince anahtarlarımızın belli olan gideceğini bilmiyorduk.
Mehmet şöyle düşünüyorduk. Benim adım Zehracık çok kötüydü diye düşünüyordum. Mehmet Ali de Fıçılı ismini değiştirmeyi düşünüyordum. YouTube videosundan hesabımızı değiştirdik ve arkadaşlar Zehracık gitti, Türk Pararti geldi. Ve ne oldu biliyor musunuz?
Ama 200-300 anahtarı vardı.
Benim 256 tane anahtarım vardı. Çok iyi hatırlıyorum.
Bir şey diyeceğim.
O kadar üzülmüştüm ki. Ve sonra ben hesabımı yine değiştirdim. Değiştirdim mi?
He.
Değiştirdim mi?
Hayır, iki kez sen.
30 olmuş.
Ha aynen. Fıçı 20 kere
3 tane, 3 tane. <laughs>
Hayır 30 bin falan var.
bir anlat. Neden değiştirdim?
Bakın ilk önce ismimi değiştirmek isterim. Ondan değiştirdim. Sonrasında tabletime format attırıldı. Ondan işte. Şu anda üçüncü hesabımdayım. <laughs> Aynen. İlk oyun. O kariyeri birisi çalmış.
Hayır.
Öyle bir daha yapamıyorum.
Ne? Hep
Bu acıya dayanamam ben.
Artık YouTube. <laughs> Ben de gittim arkasından ya.
Hayır diyor. İntihar etmek güzel bir şey değil diyor.
<laughs>
Hayır, Fatih.
Diyorum ki ben de beğendim bu olayı.
Ben de çok komik göründüğünüz için bunu yapıyorum.
Hadi beraber gülelim.
<laughs>
Neyse. <laughs> Hadi beraber gidelim. Evet şimdi.
Yere yıkıl, ayağa kalk.
Şşt, durun bir.
Abla sor.
Abla sor.
Hadi yapıyorsun.
Sor. Sor abla.
Ne soracağım?
Soru.
İlk hesabının adını hatırladım.
Neydi?
Hayır.
Hayır.
Neydi?
Arkadaşlar bu arada Ayhalam'ın ilk hesabıyla ben de ilgilendim. Esasında ben söyleyeyim ona.
Neymiş?
O bir şey ne yapıyorlar artık onu da söyleyeyim. Nereden biliyorum? <laughs> Ben unuttum onu. Ablam dedim ki abla Blockman Go'yu yükler misin? İster misin dedim. O da tamam dedi. Sonrasında ismini de koyalım dedim. Ekranında bir tane tablo çıkıyor ya. İsmini de koyalım dedi. Kendisi isteğiyle Türk Vampir koyalım dedi.
Çünkü ablamın Minecraft'ı.
17'de sonra ekledim. Evet bak hatırladım.
Evet.
Ama hesap değiştirerek değil direkt.
Hatırladım geçmişimi.
Abla sor.
<laughs>
Sor.
Ne? Heh. İlk Blockman Go'ya giriş hikayemi anlatacağım arkadaşlar sizlere.
O ne ya?
Ay bize de soracaksın akıllı.
Tamam. İlk Blockman Go'ya giriş hikayesi.
Ay.
Yani yükleme hikayeniz.
Nasıl girdi?
Evet.
Yo hayır, ben yükledim onu ya. <laughs> Allah Allah.
Ya arkadaşlar oluyor. Mesela Minecraft'ta oturum açılınca da. Ha? Kurbansın evet, getir getir.
Getir kendini buraya.
Yani eğilim.
Soktum içine.
<laughs> Hadi vurun.
<laughs> İşte bu.
<laughs>
Arkadaşlar Fıçı nasıl tanıştı?
Hadi.
Öyle. Ne yapıyordun sen? Oturum açamadığımız için Bed Wars, Egg Wars oyunu oynanacak bir platform arıyordun.
Çıldırıyordum.
O yüzden de aynen.
Ayarlıyordum. Ve beraber oynuyorduk.
Ve Blockman Go indirdin. Benimkini büyük ihtimalle Mehmet'in ısrar etmiştir abla indir diye. Yani hiç hatırlamıyorum.
Minecraft mı?
Neydi?
Bana mı Mehmet Ali'ye kışkırtıldığı için.
Evet evet. Hatta arkadaşlar şu anda Blockman Go'dan özür diliyorum. Ne demiştim biliyor musunuz? Zerlam şey demişti. O zaman ikisi de Blockman Go oynamıyordu. Tek ben oynuyordum. Ve kılıç değiştirmeyi falan hiçbir şey bilmiyordum. Öylesine noob gibi oynuyordum. Ve ya Blockman Go'dan şu anda kesinlikle özür diliyorum, şey demiştim. Zerlam bir şey yükleyecekti tabletime. Blockman Go için ben ne demiştim biliyor musun? Blockman Go'daki bloklar çok kötü, sil gitsin be. Hiç sevmiyorum oyunu demiştim.
Ve silmiş miydik?
Evet.
Ana ne
Bir ay iki ay oynamamıştım.
Ve sonra bana ısrar ettiği için ben yükledim filan filan.
Sonrasında tekrar yükledim.
Abla sen nasıl yükledin?
Ve istek atmayı bilmiyordum.
O bana gel.
Ne? Aa doğru. Bir tane salak vardı aynen. Yusuf Türk diye.
O kadar da mı hatırlıyorsun?
Evet.
Ben dün neydik hatırlamıyorum ya.
Ben çok iyi bir ablayım. Golsüz hayat.
<laughs>
<laughs>
Sor bakalım.
Ne sorayım?
Sor sor sor. Ben ne soracağım biliyorum.
Hmm.
İstersen Blok mu?
İstersen bu video burada bitsin çünkü 8 dakika olmuş.
Ne 8'e kadar benim bir sorum var sizlere.
Ama 10 dakikada 4 kapanıyor benimki.
Ha, dur.
Hadi.
Şimdi sor mesela.
Az kaldı. Neyi?
Bizim ilk anlarımıza sor.
Arkadaşlar bir ara şeydi. Ne ismi? Arkadaş istek atıp oynamayı bilmiyorduk. Ben de şey yapmıştım. Bu ne ya, burası neresi diye girmiştim o istek yerine. Ve rastgele orada tabloyu açıp birilerini tıklamıştım. Birisi gelmişti. Random tuşlara basarken partiyi başlattım. <laughs> Onlar aa oyun attı. Nasıl bir şey acaba diye şey yapıyordum.
Ve biz ilk başlarda şöyle yapıyorduk. Egg Wars'ta, Murder Master'da birleşince o kadar mutlu oluyorduk ki. Mesela aynı anda hızlı erişime tıklıyorduk arkadaşlar. Ve 2,5 saat onu deniyorduk. Hiç üşenmeden Egg Wars'ta da
<laughs>
Ben
hep
Ama Bed Wars'u da Blockman Go'yu özellikle ilk yüklediğinde şeydi.
sıkılıyordum.
ilk tıkladık, sarı takıma aynı attı. Bir daha hiçbir zaman o oyunu oynamadım.
<laughs> Bana bir tane oyuncu vardı Egg Wars'ta, beraber gelmiştik. Yani random arkadaşım değil. Şey demiştim ona. O bana şey demişti. Bana istek at, beraber bir daha el girelim demişti. Ben de böyle demiştim. O da oha ya, onu da mı bilmiyorsun ya demişti.
VS Bunlar VS.
Ben soruyorum. Sonra son kere ablam sorsun ve kapatalım, tamam mı?
Benim sorum yok.
Tamam.
Tamam o zaman sen soruları bitiren.
Çok uzun bir soru soracağım.
Sor.
Bak az kaldı, 10 dakika olmuş.
Bildiğiniz gibi ablamın çok sevdiği bir arkadaşı var, Badanaj.
Murder.
Aynen.
Bunu bana anlat.
Murder Mastery.
Anlatamadım.
Murder Master'da gezen küçük mutlu.
Anlatıyorum. Arkadaşlar Badanaj'ın ilk tipi Noob. Noob skin ile geziyor. Şöyle Murder Mastery'e karşılaştık. Ben onun Badanaj'la ilk ben karşılaştım tünelde. <laughs> Ters olduğunu kesmiştim. Evet.
Bir gün bir gün bir çocuk tünelde geziyormuş.
İşte sonrasında onun Türk müsün, çete Türk var mı yazmıştık. Badanaj ben Türk'üm yazmıştı. Sonrasında Badanaj Sonic oldu. Sonic seçti yani karakterini. Sonrasında bayağı o mavi blok ne olduğunu bilmediği için bayağı bir mavi blok biriktirmiş sanırım. Kendine kulaklık aldı. Ve nasıl denk geldiyse şey oldu. Aşağıdan aynı tipi yapmış. Şu anki tipini.
Yani Badanaj böyle arkadaş olmuş.
Aynen.
Ve ben yine aşağılarda oynuyorum.
<laughs> Neyse videomu bitiriyorum.
Mesela sen hani ilk Badanaj'da oyun oynarken yanında ben vardım.
Allah. Arkadaşlar bitti. Allah hızlı. Arkadaşlar video rezil oluyor.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Dur ben de söyleyeyim. <laughs> Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve
Hoşçakalın. Yorumlara yazın. Başka soru cevap istiyor musunuz?
Bay bay. Atlayın 300 like.
hoşçakalın.
Kanalına abone olun, video var orada. Woohoo!
Ben de geliyorum. <laughs> Hoşçakalın.
Bye bye.